Hadi böyle başlayalım, tutalım onu.
Tada!
Tata!
Ben
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Yeni ürünümüz Pisboğaz serimizden Tata! Tata! Bak Tata yazıyor bak Tata! Çok şaşırdık yani. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz Tada.
<laughs> Ne alaka yani?
Tam tadında tavuk fileto arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu nereden aldık biz?
Migros'tan aldık.
Migros'tan aldık arkadaşlar. Reyonu gezerken aklımıza geldi dediğimiz gibi Pisboğaz serimizde. Dardanel ton balığının tavuk versiyonu.
Evet ama markası farklı.
Bildiniz.
Yani konserve şeklinde tavuk.
Açıyoruz. Bir tane buradan çıktı.
Biraz hızlı olmadı mı?
Ne o? Bir dakika, kutusunu açalım. Sen oradan incele, ben buradan inceleyeyim. Bir tane de bu, iki tane var.
Chicken meat eat diyor. Ready to eat. Yemeğe hazır.
Allah.
Allah seni ne etmişsin?
Tavuk fırladı.
Ayağıma düşseydi var ya kırardı.
Evet.
Bayağı ağır çünkü.
Evet arkadaşlar. Tavuk filetodan başlayalım. Yüksek protein kaynağı zaten herkesin bildiği fakir protein dediğimiz tavuk.
Ay hiç de öyle bir şey değil bu arada.
Tavuk.
Tavuklar bile ne kadar olmuş yani.
Yani tavuk bu durumda, yani bunu kaç paraya aldığımızı hatırlamıyoruz ama.
Bilmiyorum ama bu neden böyle olmuş? Sızmış mı?
Hı?
Sızmış mı?
Yok, ürünün kendi şeyidir, kirlidir.
Emin misin? Dur bakayım.
Yani kuşu, kutusu bu.
He tamam bakayım.
Hazır ürün galiba arkadaş.
Bir şey yok.
Bir dakika, içerisinde bir yazı var. İçerisindeki yazıyı okumak istiyorum. Tak diye daldık.
Yırtmadan açarsan.
Neymiş? Ha, şey, yemek tarifi vermiş arkadaş içinde.
Fajita falan yazıyor. Tavuk fajita.
Evet. Tavuklu fajita hazırlanışı, nohutlu tavuklu sporcu salatası diyor. Biz sporcu yapmadığımız için gerek yok diye okuyoruz.
Sporcu değiliz. Hadi deneyelim o zaman.
Yani çok daha amşam anlatacak bir şey yok. Dardanel ton balığının tavuk versiyonuymuş. Biz de merak ettik. Hazır aldık, denedik. Buna ihtiyaç yok.
Bunun arkasında birkaç tane şey yazıyordu.
Atalım gitsin.
Onlara bakabilir miyim?
Bir şey yok. Ben de o ara açayım ürünün.
Tavuklu salata, domatesli tavuklu makarna, tavuklu nohutlu pilav diyor.
Sen
Ve e, burada şey diyordu.
fıstık diye açıyoruz.
Tüketimi hazır, ready to eat diyor yani.
Ne diyor?
Ready to eat.
Ready to eat.
Yemeğe hazır diyor.
Aa, yağlı bu. Ba tabak getireydin ya.
Hmm, alayım mı?
Aynı Dardanel ton balığı gibi kokuyor. Kok bak.
Mm-mm, kokmuyor. Alakası yok baba.
Al gel tavuk yağını dökelim bunu. Şey tavuk diyorum. Tabak.
Ya baba ya.
Ay, açtım be. Evet arkadaşlar. Dur ya, göstermeyeyim. Ya ya aa ya kirlettik ortalığı.
Şu olur mu?
Masayı. Getir getir çabuk. Neyse bunu bırakalım. Arkadaşlar içinde bayağı bir ton balığının gibi yağı var.
Bu arada o hiç güzel kokmuyor.
Böyle yağını döktük. Oh be.
Yüzde sekseni yağymış zaten bunun. Böyle direkt içine atsana.
Ya tavuk yağlıymış.
Güzel kokmuyor bu arada.
Valla kokusu bana da kalırsa çok hoş değil.
<laughs> Getir bakayım.
Ha, bozuk mu diyeceğim ama değil yani. Ton, yani ton balığı kokusu.
Haşlanmış olduğu için gel bir karıştırayım mı?
Bir dakika bakayım. Evet.
Ben insan gibi yiyecektim ama
Hmm.
dağıldın sen. Güzel mi?
Vallahi tavuk değil balık tadı geliyor bildiğin. Başta başarılı.
Hmm.
Ekmek de getireydin ya bari. Ekmek de enseli iyiydi.
Bir şey diyeceğim de. Tavuk bu kadar nasıl ayrılabiliyor?
Bu mu?
Tavuk değil bence baba.
Ne?
Domuz eti falan.
Aa, ne domuz eti? Domuz etini kim bulmuş da biz yiyelim.
<laughs> Valla iyi ya.
Arkadaşlar tadı güzel.
Hmm, yani.
Ben kahve bakayım.
Hmm, ama
Bunu en güzel nasıl yapacağım biliyor musun? Arkadaşlar gideceğiniz şimdi markete güzel bir sıcak ekmek. İçine bunu koyacaksın. İçine roka yeşilliği koyacaksın. Löp diye gömeceksin arkadaşlar. Şu hakikaten ben beğendim. Valla güzel.
yer misin bir daha?
Bunu mu?
Hmm.
Böyle çiğ yemem canım. Yani yanında bir garnitür gibi bir şey olursa yenir.
Mesela.
Burada mesela ne vermiş? Tavuklu salata. Mesela salata yaptım. At bundan içine. Olur. Domates tavuklu makarna diyor. At içine gitsin. Nohutlu tavuklu pilav. Al bundan yap. Yani dardanel ton balığını gibi tadı var.
Yedikten sonra alışıyorsun ama.
Yani balık balık görünümlü tavuk. Tavuk görünümlü balık gibi bir şey. Böyle göstereyim. Hmm.
Hmm.
Hmm. Aynen, göğüs eti mi butu mu onu da bilmiyorum. Ben.
Bence göğüs eti.
Aynen göğüs bence de. Butu olamaz. Yani hep topu bu kadar zaten.
Bence bunu ne yapmışlar biliyor musun?
Zavallı tavuk.
Bütün hepsini böyle nasıl diyeyim püre haline getirip sıkmışlar içine.
Hayır, lifleri duruyor bak tavuğun. Ha.
Ama bilmiyorum işte. Ama dışı niye öyle o zaman?
Bunlar parça parça ya. Şoklanmış.
Ha.
Biz yalnız <clears throat> beğenmediğimiz şeyi gömdük gitti ha. Değil mi?
Yo ben beğendim.
Değil mi? Yenir arkadaşlar. Benim dediğim gibi ekmeğin arasına koyacağım bunu. Löp löp gömeceğim. Sağlıklı. Faydalı.
Aynı şeyi, şeyi almamız dışında hiçbir şey.
Evet. Bence ben beğendim. Başarılı.
Ben yağlı severim.
Yani bir de dolaptan çıktı bu soğuk.
Hmm.
Soğuk soğuk güzel gitti valla. Bir ekmeğin bir ekmek de olsaydı bilmem ne güzel giderdi.
Ama karnım acıktı.
Algı yaptım ama ekmek ekmek getirisi yok diyoruz.
Ay, getireyim mi?
Ürünümüz buydu arkadaşlar. Tada tavuk fileto diyor ama filetoyla alakası yok, bildiğin göğüs eti.
Alakası yok. Pilates ne bu arada?
Ya butu böyle açıyorlar, çıkartıyorlar ya.
He, tamam.
O. Ürün başarılı arkadaşlar. Ben beğendim.
Ben de.
Tabii her zamanki gibi dediğim gibi sponsor falan değil. Tamamen kendi cebimizden aldık. Denedik.
Ama isterse olabilirler.
İş, İnşallah bir gün sponsor da olur. Buraya belki yiyebilirler Tada'yı. Biz yeriz yani. Sıkıntı yok.
Tada!
Tada'nın başka ürünleri vardı. Ne vardı bir de? Bulgur pilavları, bulgur pilavları.
Bir sürü yemekleri var.
Evet, yemek, hazır yemekleri var. Vardı. Onları da alıp umarım denenir. Eğer denemesini istediğimiz bir ürün varsa açıklamalar kısmına yazarsanız yiyecek olur, içecek olur.
Yiyeyim ben beğendim.
Daha farklı bir ürün isterseniz onları da deneyebiliriz.
Evet.
Benim başarılı bulduğum bir ürün.
Benim de.
Devamını yer misin? Vallahi bildiğin gömerim, yemem yani.
Ya biraz için, içi güzel, dışı birazcık böyle yağ ile şey olduğu için yuvarlanmış artık.
Ama o işte konserve uzun süre dayansın diye.
Ben o yüzden o dışındaki yapıyı sevmedim ama tadı, tadını hiçbir şey söylemiyorum. Tuzu falan da yerinde bu arada.
Evet. Yani tavuğun o göğüs eti biraz şey olur, kuru olur.
Yavan.
Yani kuru olur, yenmez ama bu yani yağ işini içlediği için başarılı buluyoruz deyip videomuz bu kadardı.
Bu kadardı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup aşağıdan yorum kısmına hatta şöyle bir like yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben, ben niye böyle piyasa vardı?
Sen de böyle yap, böyle yap, böyle yap, böyle her şey yap. Kapat.
Bye bye.
Strong.